Herkese merhaba arkadaşlar ben Tato Bugün Minecraft gerçek kalıp üzerine bakacağım Ana bu yaradı O dudaklı O ki ana Ana Sonic dostum da var Arka Sonic'in gerçekten nasıl görelim Ana burada bir tane sivil kerem komiser Sivil kerem komiser adam Oooo Burada da arkadaşlar Hero askeri Robo Ryan var Bakalım onu yenebilecek miyiz Güçlü mü göreceğiz Yeneceğiz lan Yeneceğiz bekle Gidelim bize Ve silendirmenin gerçek yüzü ya Ama bu gerçek yüzlere bakmadan önce dostlar Hala kanalımıza abone olmayana kanalımıza abone olun Tüm bildirimleri işaret Videomuzu beğenmeyi unutmasınlar Videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğeni. Aynen öyle Şöyle dostumun dediği gibi videoyu kesinlikle, kesinlikle Kesinlikle ama kesinlikle beğene Johnny bir sürü çeşitli silah aldım Böyle bir silahım var ve kuru kafası var Baksana ya ne kadar güzel hoş ve Müthiş kuru kafadalı Kılıç var Bir de böyle bir samuray kılıcım var Arkadaşlar böyle de bir kılıcım var süper güçlü bir tane pompalım. bir tane uzim, bir tane de arkadaşlar böyle bir silahım, taramalı silahım. Bir tane arkadaşlar AK-47'm var. Hadi bakalım o zaman gerçek yüzlere bakalım. Bindi de hiçbir şey yok. Karajuri. Bu. Neyse canım tamam. Sen de bir şey olmuyor ben zaten halledim. Sen çok yardım ediyorum biliyorsun. Her zaman her masada varım yardım pozu. Hiç merak etme, hiç etme. Yok, yok etmem canım, merak etme. Hatta ben bunu. Gördüğün gibi dans bile ederi. Ula sen psikopat kapat. Arkadaşlar hage bakıyor, yara mısun? şuna bakın. Ne kadar da büyük ya. Yani umarım güçlü değildir. Yani büyük ama güçlü de gözüküyor. Ne yapmalı ya? Neyse ki kılıçlarım vesaire var yoksa yani yönetemem lan ya ben. Hagi konuşarak anlaşsak ne olur la Bilmiyorum ki canım bir deneyelim. Mogi Mogi merhaba. Nasılsın uzun zaman oldu? Hoş geldin dadu. Ama sen şimdi kötü olacaksın. Çünkü öleceksin. Ana gördün mü lan Johnny? Yani bunlardan ayrı gel. ne oluyor? Hey dostum hala videoyu beğenip like atmamışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya. Bir anda da, Bir anda karlı bir yere. Tamam tamam uzaya geri dönelim. Evet uzayda uzayda, uzayda oksijen yoktu. Dur dünya. Oh, tamam dünyadayız. Tamam dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanalı kanala abone olmayı unutma dostum. Ara bir daha arkalayı arkadaşlar. Aa gökü saldırıyor. Hadi bakalım okey okey beraber saldırıyoruz. Ula sen niye saldırdın? Ula ben trollüyorum la. Hadi tatlı hadi. Tamam daha bir dakika bir dakika yeneceğim yeneceğim. Hop böyle. arkadaşlar bir taktik var. Bakın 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 gel. Gel bakalım buraya tamam. Yaklaş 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 arkadaşlar yaklaş. Tamam sıkacağız hadi bakalım hadi. Al bakalım okey okey al bakalım al bakalım Tamam nereye gitti ya? Ula okey gel bakalım gel bakalım. Seni bir güzel bir yeneceğim ve gününü göstereceğim senin. Var ya gel bakalım bakalım Gel bakalım. arkadaşlar şöyle onu dolandırdım. Ve al bakalım. Al bakalım. Böyle yenilirse. Hoge kuru kafadalı kılıcımla yendim la. Helal olsun abi. Bakalım Hoge gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Bu ne lan bu ne Allah çok korktum arkadaşlar. Şu dişleri görürüz mü? Dişleri çok sivri Gözlere bakıyor ya. Resmen beni yiyecekmiş gibi bakıyor ya. Arkadaşlar ne kadar korkunç. Sizce onun üzerinden kaç korkunç? Yorumlar kısmına izleyelim. Ben 10 üzerinden 11 korkunç veriyorum. O zaman şimdi sıradakine geçelim. Geç. Sırada Sonic var görmüş olduğunuz gibi. Sonic dostumuzun gerçekçisi bakacağız. Yani Sonic hızlıdır. Baka bak ile seni nasıl kovaladık la? Ula sen niye kovalıyorsun? Pis kapat pis kapat. Sen yine olma sen sana da saldır. Sana saldırmıyorlar dua et. En başta ben güçlü olduğu için bana saldırıyorlar. Sen öyle sarık. İlk zayıflara saldırıyorlar. Yani sana. Çünkü ben zenginim. Doğru la. Harbi John hiç böyle düşünmemiştim la. Bakalım bakacağız sonun gerçek yüzü nasıl? Açıyorum paraları bakalım bakalım. Bu ne yapıyor la? Ula düşünüyorum bu deli mi la acaba? Adam dans ediyor yolu. Yolda parçalanmış görüyoruz arkadaşlar Sonic dostum ya Resmen ya yani yolda hızlanır hızlanır Genelde geçmiş ve yolu delmiş Ve sonra daha sevdi arkadaşlar ya Ben onun üzerinden 10 on veriyorum Bu Sonic harbi psikopat Aynı senin gibi la Ula ben psikopat mıyım değil mi ben Gayet iyiyim sadece farklı biri Sıradakine geldik Sırada Kerem komiser var görüyorsunuz arkadaşlar Sivil aldı şu an Kerem komiseri gerçekten çok merak ediyorum ya Diyorsunuz ki arkadaşlar Aslı polisle Kerem komiser ayrıldı. Aslı polisle Kerem komiserin polisle video beğeni bakıyor. Hadi herkes video beğensin. Hadi bakalım herkes beğeni beğeni görüyorum görüyorum görüyorum. Oturdum bekliyorum la. Görüyor musun onu beğenmelerim. Helal olsun sana. Helal olsun. Sağ olun, sağ ol ya. Hadi bakın arkadaşlar abone olun. Bak abone. De olun, bakalım, hadi. hadi şu anda abone olun arkadaşlar. Hadi şu an herkes abone olsun. Be. Kerem komiser asıl polisi barıştırdı. Hadi bakın arkadaşlar abone olun. Abone olun. Hadi bakın. Hadi inşallah barışırlar. Inşallah. Neyse o zaman Kerem komiserin gerçek yüzüne bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Ara Kerem komisere bakın arkadaşlar ya. Adam nasıl da üzülmüş yani. Herhalde üzgün arkadaşlar da Kerem komiser o da sen yaptın da. Sen yaptın da. Ule adam burada söylesene. Doğru. Doğru söylüyorsun şöyle. Adam burada. Ulan Kerem komiser sen neden yaptın bunu Ne yapmışım ben ya bilmiyorum Ulan niye polis polisle ayrıldı. Bilmiyorum ki ben de çok karışık o durumlar Ne yapacağımızı bilemedik ben de başkasına galiba aşık oldum Ulan Kerem komiser sen aynısın bensin la Ulan siz aynı bensiniz la Ulan Johnny sen ben sen ben de sen siz kimsiniz? Ne diyorsun la? Kafamıza karıştırmamıza gerek yok fazla. Şu önümdeki canavar ne ya? Merak etme Kerem Kızır o canavar manavar değil. O bildiğin T-Rex ama renkli T-Rex. Ulan T-Rex'i nasıl buldun lan? Abi nasıl buldun? Kendine soru soruyor. Burada bura. la Ne kafayı mı? Neyse arkadaşlar bakalım Kerem komiseri gerçek yüzüne baktık. Ya yani Kerem komiseri de fazla üstüne gibi uğurum aslı polisle barışırlar arkadaşlar. Ya yani bayağı gerçek iyi yüzler vardı. Şimdi sırada arkadaşlar bakalım bu renkli T-Rex'in gerçek yüzü arkadaşlar. Bakalım nasılmış görelim açıyorum böyle. Arala bu. Bile ben gelmeyeceğim. Sen gen, seni yer giderse destek kuvvet getiririm. Ula yemişse neden getiriyorsun? Neyse neyse canım. Al burada bu zarar vermez bana herhalde bu T-Rex arkadaşlar ya. Yani. Hem zaten kemikleri bu galiba gerçek de değil. Kendi için arkadaşlar galiba gerçek değil yani. Kemikleri var şu anda. Neyse arkadaşlar görüyoruz şu T-Rex'in şu dişlerine bakın. Ana kolları ne kadar kısa lan. Kolları kısabilir ama arkadaşlar dişleri güçlü. Yani baksanıza ayak kasları çok güçlü yani arkadaşlar. Böyle de pençemsi bir şeyleri var arkadaşlar yani. Kolu olmayabilir ama çok güçlü. Ula yemedi mi seni? Ula yemedi Johnny. Gel gel sırada Robo Brian var. Ha bu Robo Brian adamlarını getiriyor. Hepsi kayboluyor. Evet son evet. Ver bunu bu kaybı mı ve bunu yakalayacağız. Eller yukarı bakın. Kızım nasıl oldum şöyle iyi miydim la? Nasıl dedim öyle? İyi dedin la. İyi, hadi hadi. İzliyorum. Ulan ne oluyor? Arkadaşlar bu bana saldırıyor la. Bu arkadaşlar bu ne böyle? Gel bakalım buraya. Gel bakalım gel bakalım sana bir gününü göstereyim. Sen Robo Brian mısın? Neysin lan? Mahvederim lan seni. Gel buraya. Robo Brian'a teslim edeceğim seni. Anca rüyanda. Anca rüyanda. Gel bakalım buraya. Seni bir güzel yenim senin gibi teneke parçası seni. Gel bakalım buraya. Şöyle arkadaşlar. Açalım kılıcımı. Ana lan kılıcı getir kılıcı getir. Ana kılıcı getir. Ana lan bir koyuş. Gel lan buraya gel. Gel bakalım. Sen kim soruyorsun geldi ha? Sen teneke yığından başka bir şey değilsin. Sen sadece bir metalsin anladın mı? Metalden ibaretsin. Ben ama etli kanlıyım. Yani iyi diyor mu la? İyi diyor, iyi devam et. İyi. Gel buraya bakalım. Gel bakalım arkadaşlar. Yine buraya kendisi gelemiyor bana. Ya haberlerini gönderiyor. Tabii doğru kendisi. Ona bu ne la? Bu çokmuş arkadaşlar. Al bu kulum. Al. Yüzü bakalım böyle ha yendik. Eller yukarı bakalım Robo Buray. Johnny bunu kaçırmayak la. İnşallah kaçırmayız la. Yani umarım kaçırmayız Johnny. Ana la Tato gitti la. Ne? Ha Johnny? Ana. Tato? Johnny? Tato? Gitti la. Nasıl gitti la Johnny? Olamaz la. Bildiğin gitti. Ben de göremedim nasıl gitti. Sen vardın önüm. Ana harbi. Nasıl la? Ula bu hep bizim mi başımız? Bu. Bu Hero Nasıl götürüyor bu? Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaş. Şöyle açalım paravanı arkadaşlar bakalım nasılmış. Bu ne la? Şu ne yapıyorlar? Robo bırak. Arkadaşlar bu ne ya? Bir de Robo'nun gözleri var bunun. Nasıl kaçtı lan ki bu la? Neyse arkadaşlar Robo'nun da gerçek yüzü böyleymiş. Burada silendirmem var. <laughs> silendirmem en kaçamayacaksın yeni kaçmış mı? Diğeri zaten yok. O kubuki zaten kaybolup gelip gelip duruyor. Bu psikop karton get gibi bunlar. Ben anlayamadım. Allah benim derdim değil. Benim param. Ulan tabii senin param. Bana vur. Benle uğraşıyorlar. Deli psikopa ruh hastası bulundular. Gelin bakalım. Siz bakalım gel bakalım buraya. Ulan da duydum. ben saldıracaktım. Ne yaptın? Gel bakalım şimdi buraya. Psikopat mısın lan? Her türlü saldıracak mısın işte ya? Psikopat deli ya. Ay arkadaşlar şuna bakın nasıl geliyor Slenderman. Gel bakalım buraya gel gel. Sana bir güzel bir gününü gösterirsen. Hop sana bir daha ya. hak ediyorsun ha Slenderman. Hadi bakalım bak, arkadaşlar. Umarım yenebiliriz. Ya bak anan oldu kılacım. Yeneceğim la ben bunu yeneceğim. Ya bak ol bu Ana mermi mermi Ana dur lan. Taktiksel planlar. Hoppa buraya gelebiliyor mu? Gelemiyorsun. Ama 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 böyle yenilirsin. Ula Nasıllandır bana dayandı. Helal olsun biz arkadaşlar helal olsun ya. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone açsınlar arkadaşlar. Onu yandım ya. Onu kendi bölgesinde yandım Helal olsun. Gel bir öpeyim. Ula niye la. Ulan niye öpüyorsun? Öpmeyeceğim lan git lan buradan. Ulan ne yaptın? Tönden yollasın psikopat deliği, ruh hastası şunu ya. Neyse bakalım arkadaşlar bakalım sende nasılmış? Bu ne? Bu ne böyle? Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir sürü kolu falan var bunun ve ağzı da baya çok korkunç gözüküyor arkadaşlar çok korktum. Videonu ormanda yendim. Allah Allah. Buradan az fotoğraf gerçekler. gerçek değil galiba arkadaş. Ama gerçek gibi değil mi la? Gerçek gibi değil mi? O zaman dans. Öptü çıktı. O zaman daha az çıktı. Öp. Neyse arkadaşlar neyse o, o zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Yani bu <laughs> bütün gerçek yüzüne bak. Hagi Vagi'nin gerçek yüzüne. Sony'in gerçek yüzüne. Görev komiseri gerçek yüzüne. T-Rex'in gerçek yüzüne. Robo Brian'ın gerçek yüzüne. Ve uzun kaldı korku, yaratık Slenderman'ın gerçek yüzüne baktı. Sizin en sevdiğiniz hangisiydi yorumlar kısmına yazın. Halakamız alakalı mısın abone olup videomuzu ben mi basın adlısınım. Sizin için çok, çok seviyorum. O zaman dans. O zaman kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hala kalmışım, kalmışım, abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Adios, amigos.